Merhabalar. Bugün gündemimiz e, Ulus Tarihi Kent Merkezi içerisinde kale çevresindeki e, Kayabaşı Mahallesi aslında. E, bu mahalle e, aslında ta, kentsel sit alanı, e, tam Hisar çevresinde, e, kalenin eteklerinde. E, dolayısıyla e, içerisindeki barındırdığı kültürel e, potansiyel, sosyal potansiyel, kültürel çeşitlilik, e, toplumsal e, doku e, ve kent dokusu e, itibariyle e, özgün e, kalmış örneklerden e, bir tanesi Kale, kale bölgesinde. Biliyorsunuz kentsel dönüşüm adı altında Atıf Bey, e, İsmet Paşa, Hacı Bayram bölgesi, Hamamönü e, ve Hamam Arkası gibi e, projelerle e, özgün doku bozularak aslında e, bir nevi kentsel dönüşüm süreciyle e, bir e, soylulaştırma e, operasyonu gerçekleştirildi. Ee, özellikle Hamamönü, hamam arkasında e, gerçekten orada yaşayan insanların e, yaşam alanlarını sürdürdükleri bir sosyal doku e, ortadan kalktı e, ve birçok milletvekilinin, siyasinin e, işte halktan ucuza topladığı yapılarla e, başka bir e, rant mekanizması oluşturuldu. E, aynı şey şimdi e, Kayabaşı Mahallesi için de geçerli. E, dün Kent İzleme Merkezi ile birlikte Kayabaşı Mahallesi'nde bir inceleme gezisinde bulunduk. Aslında Bent Deresi'ne doğru uzanan kalenin en güzel e, panoramik görüntüsünün yakalandığı, sokaklarında yürürken o darlıklarıyla birlikte sokakta kurulan ilişkileriyle aslında bir sosyal yaşantının orada var olduğunu ama bununla birlikte de tam bu işte bir soylulaştırma operasyonu, bir kentsel dönüşüm süreciyle birlikte işte turizm adı altında işte kalenin ziyaretçilerinin artırılması çerçevesinde de özellikle işte son birkaç yıldır devam eden Ulus Projesi'nin devamı olarak bunu gördük. İller Bankası'nın arkasındaki itfaiye meydanından başlayan, Yahudi Mahallesi'ni içerisine alan, Altındağ Belediyesi'ni işte yıkıp yerine çok katlı otopark, yeşil alan yapma ve sonrasında da Kayabaşı Mahallesi'ne kadar uzanan e, bir dönüşüm projesinin, bir e, rant odaklı e, bir zenginleşme projesinin bir aracı olarak e, Kayabaşı Mahallesi'nde de dün yıkımlar başlatılmış durumda. E, kırk altıya E, kırk altı yapının yıkımına ilişkin Koruma Kurulu onay vermiş burada. Dün e, Koruma Kurulu Başkanı'nı da aradım. Bu konuda elinizde bir envanter var mıdır? E, bu envanter çerçevesinde mi bütün bu operasyonlar yapılmaktadır dedim. E, sadece tescilli binalarla ilgili bir e, envanterin olduğunu söyledi ama orada tescilli olmayan ama tescile değer olan o dokunun bütünselliğini ifade eden e, bir e, süreç var, bir doku var. Bu doku e, gerçekten dikkate alınmamış gibi görünüyor. Dolayısıyla kapsamda ellerinde bir envanter olmadığı görülüyor. Altındağ Belediyesi'ni defalarca kez aradık. Görüşeceğiz, görüşmeyeceğiz, döneceğiz, dönmeyeceğiz derken Altındağ Belediyesi de e, bu süreç içerisinde bize herhangi bir şekilde bilgi e, maalesef vermedi. E, şimdi bölgede e, Kırk Kadılar Mezarlığı var. Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait mezarlar e, Kırklar Makamı olarak biliniyor. E, Ahi Elvan Camisi'ni bilirsiniz, hemen e, işte kalenin sağ, şeye çıkarken, kaleden çıkarken soldaki ilk cami. Onu yaptıran Ahi Elvan'ın mezar taşları da burada. O mezar taşlarının her birinin sanatsal özellikleri var işlemeleriyle birlikte. E, yine Molla Büyük Camii var tam tepede. E, ve e, etrafında da e, sivil mimari e, örnekler var. İkişer katlı. Bizim aslında e, okullarda mimarlık kültürü açısından baktığımızda okullarda öğrendiğimiz o karkas sistemin, yığma sistemin e, bütün örneklerini açıktan da görebileceğimiz bir e, kentsel doku var. E, bir yaşam var orada, e, bir şenlik var. Ama bir taraftan da e, işte kundaklamalarla birlikte evler yıkılıyor, yanıyor ve sonrasında da burası metruk yapılar diye e, yıkılıyor. E, yol açılarak, işte orayı soylulaştırarak, belki de çok ucuza insanların elinden alarak e, yeni bir e, zenginleşme aracı e, haline e, gelecek. E, ve bütün bunlar e, aslında gizli kapaklı yapılıyor. Sadece açıklama yapıyorlar. Kalenin trafiğini rahatlatacağız ve kale gelişecek, turizm potansiyeli artacak. Oysa bu kentin, yani yüzyıllar öncesine dayanan e, kent dokusunun örneklerinin korunması gerekiyor. E, Kayabaşı Mahallesi'nde e, bir yıkım değil, bir bakım ve sağlıklaştırma yapılması gerekiyor. Oranın şenliğinin devam etmesi gerekiyor. Orası bugün gerçekten e, işte e, çöküntü alanı haline getirilmeye çalışılıyor.
İşte operasyonlarla bir suç mahalli haline getirilmeye çalışılıyor. Ee, ve bir ciddi bir envanteri çıkartılmadığı için aslında kültürel potansiyeli olan şeyler e, yıkılıyor. Dün e, biz bunları gördük aslında ve üzüldük. E, gerçekten üzüldük. Buradan e, bir kez daha Altındağ Belediyesi'ne ve bu operasyonu yapan Çevre Şehircilik Bakanlığı ile birlikte yapılan Altındağ, Altındağ Belediyesi'ne çağrı yapıyoruz. Bir kere bu bölgeye dair bütün envanterlerin kamuoyuna açılması gerekiyor. Bu envanterlerle birlikte siz buraya nasıl bir potansiyel düşünüyorsunuz, nasıl bir dönüşüm düşünüyorsunuz, bunların hangi projelendirmeleri yaptınız, kimlerle yaptınız, niye yaptınız, nasıl yaptınız, bunların açıklanması gerekiyor. Burada bir mülkiyet değişimi, el değiştirmesi süreci var. Bütün bunların kamuoyuna açıklanması gerekiyor. Burası şu anda Ankara'nın kale çevresindeki en özgün bölgelerinden birisi. Biz bunların arkasında işte hamam önünde yapılan ya da Hacı Bayram'da yapılan dört katlı tarihi eserler istemiyoruz. Hemen karşısında yapılan TOKİ blokları gibi dönüşüm projeleri istemiyoruz. Bakın bu yıkıntıların arasında mimarlık tarihi izleri var, yaşanmışlık var, bir sivil mimari hayat sürülmüş burada ve onun izleri var. Yıktığınız her yapı, söktüğünüz her duvarın içerisinde bir anı var, bir geçmiş var. Yani bütün bunlardan yoksun bir yıkım sürecinin içerisine girmek akla ziyan bir durumdur. Akla ziyan bir durumdur. Ve Altındağ Belediyesi bugün akla ziyan bir hareket içerisindedir. Bakın bunların hepsi bugün gerçekten insanların dikkati buraya çekilemediği için, burada gerçekten bu tarihsel, kültürel, sosyal, toplumsal ve potansiyel ve özgünlük gösterilemediği için insanlar bunun farkında bile değiller. Farkında bile değiller. Ankara'dakiler bunun farkında bile değiller. Bu alana dair, bakın bu alana dair üniversiteler burayı görüyor ama bir tane tez yapılmış durumda değil. Bakın üniversitelere de sesleniyoruz. Bu bölgede özgün bir çalışma yapılması, bir belgeleme çalışması yapılması, envanter çıkartılması ve bu özgün değerin korunması ve geliştirilmesi konusunda çalışma yapılması ve öğrencilerin yüksek lisans, doktora tezlerinin teşvik edilmesi gerekiyor. Mimarlık fakültelerine sesleniyorum aynı zamanda. Büyükşehir Belediyesi'nin bu alana dair Altındağ Belediyesi sınırlarında deyip geçmemesi gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi'nin bu süreç içerisinde bütüncül bir politikayı hayata geçirme noktasında Altındağ Belediyesi'ni de, bakanlığı da, meslek örgütlerini de, bilim insanlarını da, üniversiteleri de bu konu üzerinde odaklandırtarak çalıştırması gerekiyor.
Maalesef bir kentin kaderi değişirken, bir kentin dokusu, özgünlüğü, yaşamı, her şeyi değişirken sürekli karşı karşıya kaldığımız durum birilerinin bir yerden karar veriyor olması ve kimseyi takmıyor olmasıdır. Yani bu aslında bugün yaşadığımız sadece kentsel ölçekte değil, siyasal ölçekte de, sosyal ölçekte de, Türkiye ölçeğinde de yaşadığımız durumun yerel ölçekteki yansımasıdır. Bu alana dair bir envanter yayınlanamıyor. Bu alanın özgün dokusuna dair bir tez çalışması yapılamıyor. Altındağ Belediyesi'nin yetkilileri elleri bellerinde orada hakikaten bu süreci işte e, iş makinalarıyla, yani taksilerle bile girerken zorlandığınız dar sokaklarda, yani yürürken bile o gizemini hissettiğiniz, o birbirinin içerisine geçmiş yaşam alanlarına dozerlerle giriyorlar. Bu kadar da bir yozlukla karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz e, Kayabaşı Mahallesi'ni mercek altına alıyoruz. Buradaki her adımı ve her süreci yakından takip edeceğiz. Koruma Kurulu ile görüştük, kararları istiyoruz. Bu üç yüz üzerinde metruk yapı falan diyorlar. Yani şuradaki çatısı kalkmış her şeyi yıkacaklarını söylüyorlar. Belki belli noktalarda durdurup hani öne çekip bunları anlatmak iyi olabilir. Önce binayı kundaklanıyor, yanıyor. Ondan sonra metruk yapı oluyor ve yıkılıyor. Böyle bir şey yok. Yani dönüşüm dedikleri şey bu aslında. Önce yıkıyorlar, yakılıyor. Ondan sonra çöküntü haline getiriliyor. Sonra biz orayı soylulaştırıyoruz, güzel bir hayat veriyoruz, canlandırıyoruz yaklaşımıyla. Sulukule'de de bunu yaptılar. Her yerde aynısını yapıyorlar. İsmet Paşa'da da, Atıf Bey'de de, Hacı Bayram'da da tarih dedikleri dört katlı betonarme binaları koydular. Tarihi evler diye bize yutturmaya çalışıyorlar. Altındağ Belediyesi'nin bilimin aklıyla davranması gerektiğinin bir kez daha altını çizmek isteriz. Ankara'nın en özgün ve elde kalmış en e, özellikli alanına e, böyle züccaciye dükkanına girmiş fil gibi davranılmaması gerekiyor. Yani dozerlerle girip yıkamazsınız. Oradaki her bir tuğlanın, her bir ahşabın e, bir değeri var. Zaten bu değeri bilmedikleri için maalesef hem kentlerimiz hem ülkemiz bu durumda. Ama biz Mimarlar Odası Ankara Şubesi olarak bu sürece dair elimizden gelen her şeyi yapacağımızı, hukuksal süreç dahil olmak üzere, üniversiteleri harekete geçirmek dahil olmak üzere, envanter ve belgeleme yapmak dahil olmak üzere insanların yerlerinden edilmesine, Kültürel varlıkların yerlerinden sökülüp atılmasına izin vermeyeceğiz.
Merhabalar. Kayabaşı Mahallesi'nde e, dün aslında çok çarpıcı görüntülerle karşılaştık. E, ve ardından da Altındağ Belediyesi'nin adına belediye başkanının yaptığı açıklamayı da görünce tabii e, konu hakkındaki endişemiz bir kat daha artıyor. Çünkü e, oradaki yaşamı gördüğünüz zaman zaten nasıl çöküntü haline getirildiğini e, ve korunamadığını, yani burada en büyük e, sorumluluk yine Melih Gökçek dönemine aslında e, ait. yirmi beş yıl boyunca e, buralara herhangi bir yatırım yapmayıp tutup da işte Anka Park gibi bir yere e, batacak dinozorların mekanlarına yani yedi yüz elli milyon dolar yatırıp buradaki yerleri vakit ve nakit sıkıntısıyla bir türlü işte zamanının ne kadar uzun süreceği restorasyon süreçleriyle ya da restorasyonun ne kadar e, işte tırnak içerisinde pahalı işler olduğunu bahane ederek buralarda tek yöntem olarak daima yıkmayı öngören e, yerel yönetimleri bir kere e, iyice düşünmeye ve halkı da bunun bedelini, bunun sorumlularını yeniden e, yargılanmak üzere çağırmaya davet etmek lazım. Çünkü gerçekten e, nerelere ne paralar harcanıyor ama burada çok önemli bir doku e, yıllar boyunca mahvolmaya yüz tutmuş şekilde bırakılmış. Yani yapıların içlerinin bir suç mahalline dönüşmesinin sebebi buralarda bunlara izin verilmesidir. Yani biz aynı örneği şu an Saraçoğlu'nda yaşıyoruz, kentin merkezinde. Burada da şu anda herhangi bir bakım yapılmıyor. Her gün polis beklemesine rağmen, işte e, güvenlik görevlilerinin orada olmasına rağmen sokak aralarında insanlar içki içiyor, işte başka şeyler, madde kullanıyor ya da e, buna da güvenlik görevlileri ses çıkarmıyor, göz yumuyor. E, Ulus'un, Altındağ'ın arka mahallelerinin bugünkü halinin e, sebebi aslında yetkililerdir ve dolayısıyla da e, çok ciddi anlamda mimari değer taşıyan yapılar birer birer yanmakta, yıkılmakta. E, belediye de bunu izler hale gelmiştir. Şimdi çözüm yöntemi olarak da koruma kurulundan yapıların e, birer birer işte onaylarını alıp e, belediye başkanının yaptığı açıklama çok net. Altındağ Belediye Başkanı'nın diyor ki koruma kurulundan kırk altı tanesi için onay çıktı. Biz bir yandan yıkmaya devam edeceğiz, bir yandan da daha fazla yapı için onay bekliyoruz koruma kurulundan. Buradan koruma kuruluna da sesleniyoruz. Yani burada bütüncül bir dönüşümün, dönüşüm tırnak içinde söylüyorum çünkü gerçekten e, kentsel dönüşümden anladıklarının yıkıp yapmak, soylulaştırmak olduğunu biliyoruz. Ancak burayı bütüncül olarak ele almak gerektiğinin meslek erbaplarının bir kere altını çizmesi lazım. Yani koruma kurulunda yapı yapı inceleyip bu yapı tescile değerdir, bu yapı değildir deyip bunu yıkabilirsiniz, bunu yıkamazsınız demek aslında oradaki dokuyu e, Eksiltmek, tek tük hale getirmek ve bütünüyle yok olmaya yüz tutmak e, demek oluyor. Dolayısıyla Kayabaşı Mahallesi'nde ciddi değer taşıyan yapıların e, bir an önce tescile değer olup olmadıklarına ilişkin çalışmaların bir, bir kere yapılması lazım. Orada yaşamını süren insanlara da bir yandan da hani tutup da işte e, yapıların korunmasından öte oradaki yaşamın korunması asıl önemli olan. Dün en önemli başlıklardan biri oradaki e, insanların söylediği bizim buradaki şenliğimizi çaldılar dediler. Çünkü e, işte yıllar önce Kayabaşı'nda kahkahalar yükselirdi. Çok güzel günler gördük, geçirdik ama buralar bugün işte e, mültecilerin ya da e, madde bağımlılarının yer almaya başladığı yerler haline geldiler. Güve-, kendinizi güvenli hissedemediğiniz yerler haline geldiler diyor. Dolayısıyla buralardaki arınma yıkımla olmaz. Yani önce oradaki yaşamı düzeltmeniz, yaşamı yeniden kurgulamanız lazım ve oradaki var olan yaşamı nasıl sürdüreceklerini de onlara sağlıklı mekanlar sunarak gerçekten vermek lazım. Çünkü en tehlikeli şey aslında en güzel yapıları da yapsanız, oradaki yaşamı söndürdüğünüz zaman mekanın hiçbir anlamı kalmıyor gerçekten. Dün oraya gittiğimiz aslında taksicinin güzel sözlerinden biriydi işte. Bizi dedi kırk tane gecekondumuz vardı. kırk dairelik bir apartmanı sıkıştırdılar şimdi. Bütün bir mahalle tek bir apartmanda yaşamaya çalışıyoruz şu anda. Ve e, orada artık dedi ben e, kavgadan gürültüden duramıyorum. Oysa ki eskiden hepimiz kendi e, apartmanlarımızda, kendi kendi e, gecekondularımızda bu apartman hayatından uzakta çok daha huzur içinde yaşıyorduk diyorlar. Buradaki yaşamı yıkarak değil ancak e, yeniden halkla birlikte e, üreterek yapabilirsiniz. Ortada bilgi yok, belge yok ama projelerden bahsediliyor. Bu projeler neye göre yapıldı? Yani e, bir proje üretiliyor, kimseye sorulmuyor. Herhangi bir belgeyi üretmiyorsunuz, bilgiyi üretmiyorsunuz. Alan hakkında yapılmış hiçbir çalışma yok. Ee, sadece işte şunlar tescillidir, bunlar değildir deyip yıkım kararları alınıyor. Biz buradan hem bütün e, koruma kurulundaki üyelere sesleniyoruz, e, hem belediyelere sesleniyoruz, ilçe belediyesine ve büyükşehir belediyesine sesleniyoruz. Yani e, Anka Park'ta turizm bekleyeceğinize buralara gerçek hakkını vererek bir e, restorasyon sürecini dokuyu koruyacak şekilde yaparsanız asıl turizmi o zaman elde edersiniz. Kale ve çevresinin bütün dokusuyla korunması için bütün sorumluları göreve davet ediyoruz.
Var mı soru? Soru var mı?
Yok galiba. Her şeyi cevaplamışız o zaman.
Evet. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.